Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah Aleyhisselam'ın fazileti bölümüne geldik. Peygamberlik alametleri bölümünden bu bölüme geldik. Huzeyfe radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ena seyyidun nas yevmel kıyameh. Ben kıyamet günü insanların efendisiyim. Abdullah bin Galib'in rivayetine göre Huzeyfe radıyallahu anhu şöyle dedi. Muhammedun seyyidun nas yevmel kıyameh. Muhammed Aleyhisselam kıyamet günü insanların efendisidir. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti radıyallahu anha şöyle dedi. Kalet kultu ya Resulallah ente seyyidul arabi kâle ene seyyidu veledi Adem ve la fahra ve Ademu tahta livai ve la fahra. Ey Allah'ın Resulü, sen Arapların efendisisin dedim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ben Adem oğullarının efendisiyim, övünmüyorum. Adem Aleyhisselam sancağım altındadır, övünmüyorum buyurdu. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyledir. Kâle مَا خَلَقَ اللّٰهُ وَمَا ذَرَأَ نَفْسًا أَكْرَمَ عَلَيْهِ مِنْ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem وَمَا سَمِعْتُ اللّٰهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى أَقْسَمَ بِحَيَاةِ أَحَدٍ إِلَّا بِحَيَاتِهِ فَقَالَ لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. Allahu Teala Muhammed Aleyhisselam'dan daha şerefli ve üstün birini yaratmamıştır. Yüce Allah'ın Resulullah Aleyhisselam dışında başkasının ömrüne yemin ettiğini işitmedim. Allahu Teala onun hakkında şöyle buyurur. Ey Resulüm, hayatına yemin olsun ki onlar sarhoş, sersem halleriyle saçmalayıp duruyorlardı. Hicr suresinin yetmiş ikinci ayet-i kerimesi. Bişir bin Şegaf'ın şöyle dediği rivayet edilmiş. Kâle Semi'tu Abdullah ibn Selam yekul inne ekreme halikatallahi aleyhi Ebu'l Kasım ve innel cennete fi's semâ ve nâra fil ard. Allah katında insanlar arasında en değerli kimse Muhammed Aleyhisselam'dır. Cennet göktedir, cehennem ise yeryüzündedir. فَإِذَا كَانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ بَعَثَ اللّٰهُ الْخَلِيقَةَ اُمَّةً اُمَّةً وَنَبِيًّا نَبِيًّا. Kıyamet günü olunca Allahu Teala bütün mahlukatı ümmet ümmet peygamberleriyle birlikte diriltir.
Nihayet en son Muhammed Aleyhisselam ümmetiyle birlikte dirilir. Hatta yekune Ahmedu ve ummetuhu ahiral umemi merkezen. Thumma yuda'u cisrun ala cehenneme thumma yunadi munadin eyne Ahmedu ve ummetuhu feyakumu ve tetba'uhu ummetuhu berruha ve faciruha. Nihayet en son Muhammed Aleyhisselam ümmetiyle birlikte diriltilir ve ümmeti Muhammed'in yeri bir merkez merkez alınır. Yani onun toplanma yeri olur. Sonra da cehennemin üzerinden bir köprü kurulur. Ardından bir münadi Ahmet ve ümmeti, yani Muhammed Aleyhisselam ve ümmeti nerededir diye seslenir. Resulullah Aleyhisselam kalkar, ümmeti de iyi kötü hepsi kalkıp onu izler ve sıratın üzerinden geçerler. Yani bu ümmetin <clears throat> hepsi Efendimiz Aleyhisselam etrafında toplanacak, iyisi kötüsü ve <clears throat> Efendimiz Aleyhisselam'la beraber köprünün üzerinden geçecekler. Enes bin Malik radıyallahu anh'unun rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ene sabikul Arabi, ben bütün Arapların önünde olan kimseyim buyurur Efendimiz Aleyhisselam. Rebi' bin Huseym'in rivayeti şöyle dedi. Kale la ufaddilu ala İbrahim'e halili Rabbi ahaden ve la ufaddilu ala nebiyyina ahaden. Hiç kimseyi Rabbimin dostu İbrahim'den üstün tutmam. Kimseyi de Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan üstün tutmam diyor Rebi bin Huseym. Resulullah Aleyhisselam'ın cesaretiyle alakalı gelen bir rivayet. Hazreti Ali'nin rivayeti radıyallahu anh şöyle dedi. Kunna iza ihmarra'l ba'su ve laqiya'l kavmu'l kavme ittaqayna bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fema yekunu minna ahadun adna ila'l aduvi minhu. Düşman tarafları, yani Müslümanlarla düşmanlar karşı karşıya gelip savaş kızıştığı zaman Resulullah Aleyhisselam'a sığınırdık. İçimizden düşmana Resulullah Aleyhisselam'dan daha yakın kimse olmazdı. <clears throat> Allah'ın Resulullah Aleyhisselam'a yardımı, Abdullah bin Ebi Bekir'in rivayeti şöyle dedi. Kâne Ebu Sufyan Sufyan ibn Harbin calisen fi nahiyetil mescidi فخرج النبي صلى الله عليه وسلم من بعد بيوته ملتحفا في ثوب فقال أبو سفيان وهو في مجلسه ليت شعري بأي شيء غلبتني قال فأقبل النبي صلى الله عليه وسلم حتى ضرب ظهره بيده وقال بالله غلبتك قال أشهد أنك رسول الله. Ebu Süfyan <clears throat> mescidin bir kenarında oturuyordu. Bu sırada Resulullah Aleyhisselam elbisesine bürünerek evinden çıktı.
Ebu Süfyan oturduğu yerden acaba bu ne ile beni mağlup etti dedi. Resulullah Aleyhisselam Ebu Süfyan'ın yanına gelip eliyle onun sırtına vurdu ve seni Allah ile mağlup ettim buyurdu. Bunun üzerine Ebu Süfyan senin Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik ederim. Yani o çünkü şiirleriyle genelde insanlar birbirlerine üstün kalıyorlar, birbirlerini mağlup ediyorlar. Ama Efendimiz Aleyhisselam şiiri de yok. Kur'an-ı Kerim var ama Allahu Teala ile ben seni mağlup ettim diyor. Onun üzerine Ebu Süfyan da senin Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik ederim diyor. Resulullah Aleyhisselam'ın cömertliği, Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: لَوْ كَانَ أُحُدٌ عِنْدِي ذَهَبًا لَسَرَّنِي أَنْ لَا تَمُرَّ عَلَيَّ ثَالِثَةٌ وَعِنْدِي مِنْهُ شَيْءٌ إِلَّا شَيْءٌ أَرْسُدُهُ فِي دَيْنٍ يَكُونُ عَلَيَّ. Uhud dağı benim için altın olsa bir borcu vadesini ödemek için yanımda tutacağım miktarı hariç üç gün içinde ondan geriye hiçbir şey kalmasını istemezdim. Efendimiz Aleyhisselam zaten başka hadis-i şeriflerinden öğrendiğimiz kadarıyla Peygamber Efendimiz'e sadakalar, zekatlar geldiği zaman Efendimiz Aleyhisselam onları dağıtmadan oradan kalkmazdı. Önce onları işini bitirir, sonra Efendimiz Aleyhisselam evine çekilirdi. Abdullah bin Mes'ud'un rivayeti şöyle dedi: Dekalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ala Bilal'in ve indehu subrun min temrin. Fekale ma hâze ya Bilal? Kale a'dettu leke ve li difanike. Kale ama tehşe ya Bilal en yekune lehu buharun fi, fi nari cehenneme enfik ya Bilal ve la tehşe min zil arşi iqlalen. <clears throat> Resulullah Aleyhisselam Bilal'in yanına girince yanında bir yığın hurma gördü ve bu nedir ey Bilal diye sordu. Bilal, senin ve misafirlerin için hazırladım deyince Efendimiz Aleyhisselam bunlardan dolayı cehennem dumanına maruz kalmaktan korkmuyor musun ey Bilal? Ey Bilal, bunları infak et ve arşın sahibi varken kıtlıktan yana bir korku duyma. Yani sen bunları saklamak suretiyle bir sanki bir korku içerisine giriyorsun, bir kıtlık ya da cimrilik ediyorsun. Ama Allah Celle Celaluhu'nun bize karşı cimrilik etmeyeceğini bil. Onun için ne yap? Bol bol infak et diyor. <clears throat> Allah'ın Resulü Aleyhisselam'a verdiği değer ve onu üstün kılmasıyla alakalı gelen bir rivayet. Mücahid'in rivayeti, Resulullah Aleyhisselam Ebu Zer radıyallahu anhu'ya şöyle dedi. Kâle Resulullah li Ebi Zer U'titu hamsa hisalin lem yu'tahunne ahadun kâne kabli ursile kullu nebiyyin ila ummetihi bilisaniha ve ursiltu ila'l ahmeri vel esvedi min halkihi.
Efendimiz Aleyhisselam Ebu Zer'e, bana benden önce hiç kimseye verilmeyen beş şey verildi. Her peygamber kendi ümmetine o ümmetin diliyle gönderilirken ben ise kızıl siyah tüm insanlara gönderildim. Ben korku vermekle desteklendim. وَنُصِرْتُ بِالرُّعْبِ وَلَمْ يَنْصُرْ بِهِ أَحَدٌ قَبْلِي يَسْمَعُ بِالْقَوْمُ وَبَيْنِي وَبَيْنَهُمْ مَسِيرَةُ شَهْرٍ فَيَهْرَبُونَ مِنِّي وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمُ وَلَمْ تَحِلَّ لِأَحَدٍ كَانَ قَبْلِي وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا أَيْنَمَا كُنْتُ مِنْهَا وَإِنْ لَمْ أَجِدِ الْمَاءَ تَيَمَّمْتُ بِالسَّعِيدِ وَصَلَّيْتُ فَكَانَ لِي مَسْجِدًا وَطَهُورًا وَلَمْ يَفْعَلْ وَلَمْ يُفْعَلْ ذَٰلِكَ بِأَحَدٍ كَانَ قَبْلِي. Ben diyor korkuyla, yani düşmanın kalbine korku salmakla yardım olundum. Benden önceki hiçbir peygambere bu verilmedi. Öyle ki benimle arasında bir aylık mesafe bulunan topluluklar benden kaçar. Ganimetler bana helal kılındı. Benden önce hiç kimseye helal kılınmamıştı. Nerede olursam olayım yeryüzü bana mescit ve temiz kılındı. Su bulamadığımda temiz toprak ile teyemmüm yapar ve namaz kılarım. Bunun nedeni yeryüzünün bana mescit ve temiz kılınmasıdır. Bu benden önceki hiç kimseye verilmemişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki ümmetler ganimet malları onlara haramdı. Hatta ganimet mallarını bir araya toplarlar ve bir ateş gelir, onun hepsini yakar giderdi. Hatta bir defasında Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor. Bir peygamber savaşıyorlar. Savaştıktan sonra ateş geliyor, o ganimeti almadan gidiyor. Kendisine vahyediliyor. Senin askerlerin içerisinden, yani kabilelerinden bir tanesi ganimeti almış. Onun üzerine kabile reislerini çağırır ve der ki hepiniz benimle musafaha edeceksiniz der. Onlar musafaha ederler. En son bir kabilenin reisi eli yapışır. Peygamberin eline yapışır. Onun üzerine der ki sizin içinizde, yani bu ganimeti aşıranlar sizin içinizdedir. Ve ondan sonra o kabileden de tek tek o savaşçılardan tek tek onlarla musafaha eder ve birkaç kişinin eli peygamberin eline yapışır. Ve der ki ganimet sizdedir. Bir tane öküz başı getirirler altından ve onu da ganimetin içine koyduktan sonra ateş gelir ve onun hepsini yakar götürür. Kur'an-ı Kerim'de de buna değinir. Allahu Teala İsrailoğullarının Peygamber Efendimiz'e karşı çıkmalarını, işte biz İsrailoğullarının peygamberi olsaydı biz ona iman ederdik. Sen İsrailoğullarından gelmediğin için biz sana iman etmeyiz diyorlar. Allahu Teala diyor ki ondan önceki peygamberler Geldiler, mucizelerle geldiler. Buna rağmen sizler onları öldürdünüz. Ve onlar yine ganimetleri aşırı, yani ateş yakan bir o dönemde ateşin yaktığı kimseler geldi. Buna rağmen ne yaptınız? Onları, o peygamberleri öldürdünüz demek suretiyle Allahu Teala hem İsrailoğullarının peygamberlerini öldürdükleri hem de ateşin ganimeti yaktığını Kur'an-ı Kerim'de de ifade ediyor ki hadis-i şeriflerde var bu. Efendimiz Aleyhisselam bize anlatıyor ve bu peygamberin, Peygamber Efendimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi de ganimetin kendisine helal kılınması. Zaten enfal de kelime olarak ganimetler anlamına geliyor. Allahu Teala ganimetin bu ümmete helal kılındığını beyan ediyor kitabında. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.